Bölüm 7. Ön kapıda olanlar. "Köle, arabayı daha ne kadar bekleyeceğim?" diye gürledi cadı. Andrew dayı korkuyla geriledi. Şimdi cadı yanında olduğu için kendine aynada bakarken aklından geçen bütün o gülünç düşünceleri unutmuştu. Fakat Letty teyze hemen doğrulup odanın ortasına geldi. "Bu genç insanın kim olduğunu sorabilir miyim Andrew?" dedi buz gibi bir sesle. "Mükemmel biri, çok, çok önemli bir yabancı," diye kekeledi. "Palavra," dedi Letty teyze ve sonra cadıya dönerek "Derhal evimi terk et, utanmaz aşifte, yoksa polis çağıracağım." Kolsuz giysisine bakarak cadının sirkte çalışan biri olduğunu sanmıştı. "Kadın da kim?" dedi Jadis. "Seni mahvetmeden dizlerinin üstüne çök köle." "Lütfen bu evde ağır sözler etme genç bayan," dedi Letty teyze. Kraliçenin boyu o an daha da uzamış gibi geldi Andrew dayıya. Gözleri ateş saçıyordu. Kolunun aynı çardaki gibi uzatarak oradaki sarayın kapılarını tuzla buz eden o korkunç sözü söyledi. Fakat hiçbir şey olmadı. Yalnızca Letty teyze o sözcüklerin sıradan İngilizce sözler olduğunu düşünerek dedi ki, "Düşündüğüm gibi bu kadın sarhoş, sarhoş. Doğru dürüst konuşamıyor bile." İnsanları toza çevirme gücünün bizim dünyamızda geçerli olmadığını anladığı o an cadı için kabus olmalıydı. Fakat bir saniye için bile soğukkanlılığını kaybetmedi. Hayal kırıklığını düşünmeksizin ileri atıldı. Letty teyzeyi boynundan ve dizlerinden kavradı. Sanki bir oyuncaktan daha hafifmiş gibi başının üzerine kaldırdı ve odanın öbür tarafına fırlattı. Letty teyze hala havadayken hizmetçi çok heyecanlı bir sabah geçirmekteydi. Kapıdan başını uzatarak "Arabanız geldi efendim," dedi. Cadı, "Düş önüme köle," dedi Andrew dayıya. Andrew dayı, "Kabul edilemez bir şiddet, gerçekten protesto etmeliyim," gibi bir şeyler mırıldanıyordu. Fakat Jadis'in bir bakışıyla sesini kesti. Odadan ve sonra da evden dışarı çıktılar. Sokak kapısı arkalarında kapanırken Digory merdivenlerden aşağı koşarak indi. "Eyvah," dedi. "Cadı Londra'da boşu boş ve Andrew dayıyla beraber. Şimdi neler olacağını çok merak ediyorum." "Oh Digory efendi," dedi gerçekten olağanüstü bir gün geçirmekte olan hizmetçi. "Sanırım Bayan Ketterley kötü durumda." Bunun üzerine ikisi de ne olduğunu görmek için oturma odasına koştular. Eğer Letty teyze tahta zemine ve hatta halının üzerine düşseydi sanırım bütün kemikleri kırılırdı. Fakat büyük bir şansla şiltenin üzerine düşmüştü. Letty teyze yaşlı ve dayanıklı bir kadındı. Tüm teyzeler böyleydi o günlerde. Burnuna biraz tuzlu su çekip birkaç dakika oturduktan sonra bir iki morluktan başka hiçbir sorununun olmadığını söyledi. Az sonra da duruma hakim olmaya başlamıştı. "Sarah," dedi daha önce hiç böyle bir gün geçirmemiş hizmetçi. "Hemen polise git ve ortalıkta tehlikeli bir delinin dolaştığını söyle. Bayan Kirk'ün öğle yemeğini ben götürürüm."
Bayan Kirk kuşkusuz Digory'nin annesiydi. Annesinin yemeğini verdikten sonra Digory ve Leti teyze kendi yemeklerini yediler. Bundan sonra Digory ciddi ciddi düşünmeye başladı. Sorun, cadıyı mümkün olduğunca çabuk kendi dünyasına geri göndermek ya da en azından bizim dünyamızdan uzaklaştırmak. Ne olursa olsun evde kızıp köpürmesine izin verilmemeli. Annem onu görmemeli ve mümkünse Londra'da başıboş dolaşması engellenmeli. Cadı Leti teyzeyi yok etmeyi denediği zaman Digory odada değildi. Fakat Charn'da onun kapıları yok ettiğini görmüştü. Onun korkunç gücünü ve dünyamızı fethetmek istediğini biliyordu. Ama bizim dünyamıza gelince gücünü kaybettiğini bilmiyordu. Anlayabildiği kadarıyla şu anda cadı Buckingham Sarayı'nda ya da parlamento binalarını toza dönüştürüyor olabilirdi. Ve mutlaka pek çok sayıda polis şimdiden küçük toz yığınları haline gelmişti. Yapabileceği hiçbir şey yok gibi görünüyordu. Fakat yüzükler mıknatıs gibi diye düşündü Digory. Eğer ona dokunurken sarı yüzüğü takabilirsem ikimiz de dünyalar arasındaki ormana gideriz. Acaba orada yeniden güçsüzleşir mi? Bu o yerin ona yaptığı bir şey miydi yoksa? Yoksa kendi dünyasında uzaklaştırılmasının şoku muydu? Sanırım bu riski göze almam gerekiyor. Ancak o canavarı nasıl bulacağım ki? Nereye gideceğimi söylemezsem Leti teyzenin dışarı çıkmama izin vereceğini sanmıyorum. Onu nerede arayacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Bütün Londra'da arasam otobüs, tramvay için bir sürü paraya ihtiyacım olacak. Oysa benim 2 peniden fazla param yok. Acaba Andrew dayı hala onunla beraber mi? Sonunda yapabileceği tek şeyin Andrew dayı ile cadının geri döneceğini umarak beklemek olduğuna karar verdi. Eğer gelirlerse dışarıya koşup cadının eve girmesine fırsat vermeden ona dokunarak yüzüğü takması gerekiyordu. Bu bir kedinin fare deliğini gözetlemesi gibi ön kapıyı gözetlemesi anlamına geliyordu. Yerini bir an bile terk etmemeliydi. Bunun üzerine yemek odasına gitti ve deyiş yerindeyse yüzünü cama yapıştırdı. Bu pencere ön kapıya çıkan merdivenleri ve caddenin her iki yanında görebileceğiniz ve böylece sizden habersiz kimsenin ön kapıya ulaşamayacağı cumba penceresiydi. Polly ne yapıyor acaba diye merak etti Digory. Yavaş geçen o ilk yarım saat boyunca bunun üstünde epey düşündü. Fakat sizin merak etmenize gerek yok. Çünkü ben size anlatacağım. Polly ayakkabılarını ve çorapları ıslak olarak eve döndüğünde akşam yemeğine çoktan geç kalmıştı. Nerede olduğunu ve neler yaptığını sorduklarında Digory Kirk ile birlikte olduğunu söyledi. Israrla sorduklarında ayaklarını su dolu bir havuzda ıslattığını ve havuzun da bir ormanda olduğunu söyledi. Ormanın nerede olduğunu sorduklarında bilmediğini söyledi. Parklardan birinde olup olmadığını sorduklarında ise gerçeğe yakın olarak oranın bir çeşit park olabileceğini söyledi. Polly'nin annesi bütün bunlardan, onun kimseye söylemeden Londra'nın bilmediği bir kesimine gittiği, yabancı bir parka gidip göletlere girerek eğlendiği sonucunu çıkarmıştı. Sonunda çok yaramaz olduğu ve bir daha aynı şeyi yaparsa o Kirk denen çocukla oynamasına bir daha izin verilmeyeceğini söyledi. Sonra yemeğin en güzel kısımlarından yoksun bırakıldı ve tam 2 saatliğine yatağa gönderildi. O günlerde herkesin başına sık sık gelen bir şeydi bu.
Digory yemek odasının penceresinden dışarı bakarken Polly yatağında yatıyordu ve her ikisi de zamanın ne kadar yavaş geçmekte olduğunu düşünüyorlardı. Ben şahsen Polly'nin yerinde olmayı yeğlerdim. O yalnızca 2 saatin geçmesini bekleyecekti. Fakat Digory 3-5 dakikada bir, bir taksinin ya da fırıncının arabasının ya da kasabın oğlunun köşeden döndüğünü görüp işte cadı geliyor diye düşünüyordu ve sonra da yanıldığını anlıyordu. Sanki hiç bitmeyecekmiş gibi görünen bu tetikte bekleme anları arasındaki sürede saatlerin tıkırtısı duyuluyor ve büyük bir sinek, ulaşılması mümkün olmayacak kadar yüksekte, camda vızıldayıp duruyordu. Öğleden sonraları sakin, cansız ve sürekli koyun eti kokan o evlerden biriydi burası. Onun bu uzun bekleyişi ve gözcülüğü sırasında geçen küçük bir olay size anlatmam gerekiyor. Çünkü daha sonra bu yüzden çok önemli bir şey oldu. Bir kadın Digory'nin annesine üzüm getirmişti. O sırada yemek odasının kapısı açık olduğundan Digory kadınla Leti teyzenin koridorda konuştuklarını duyabiliyordu. Ne güzel üzümler, diyordu Leti teyze. Eminim ona bir şey iyi gelecekse o da bu üzümlerdir. Fakat zavallı, sevgili küçük Mabel. Korkarım ki iyileşmek için gençlik ülkesinin meyvesine ihtiyacı var. Artık bu dünyadaki hiçbir şeyin ona pek yararı dokunmaz. Sonra ikisi de seslerini alçalttılar ve işitemediği bir sürü şey söylediler. Eğer gençlik ülkesi hakkındaki sözleri birkaç gün önce işitmiş olsaydı, Leti teyzenin büyüklerin yaptığı gibi özel bir şey kastetmeden konuştuğunu düşünecek ve bu onu pek ilgilendirmeyecekti. Az kalsın şimdi de öyle düşünecekti. Fakat aniden beyninde bir şimşek çaktı. Leti teyze bilmese bile gerçekten başka dünyalar vardı ve onlardan birini ziyaret etmişti. Bunun gibi belki de bir yerlerde gerçek bir gençlik ülkesi vardı. Neden olmasın? Başka bir dünyada annesinin gerçekten iyi edecek bir meyve bulunabilirdi. Ve hani olmayacak bir şeyi çok istediğinizde neler hissettiğinizi bilirsiniz ve neredeyse bu beklentiye karşı mücadele edersiniz. Çünkü birçok kez hayal kırıklığına uğramışsınızdır. Digory böyle hissediyordu işte. Fakat beklentisini bastırmaya çalışması boşunaydı. Gerçekten bu gerçekten doğru olabilirdi. Şimdiden birçok garip şey olmuştu ve sihirli yüzükler de cebindeydi. Ormandaki her göletten gidebileceğiniz dünyalar olmalıydı. Hepsini deneyebilirdi ve sonra annem yeniden sağlıklı olur. Her şey yeniden olması gerektiği gibi olur. Cadıyı gözlemesi gerektiğini tümden unuttu. Aniden dört nala koşan atların seslerini işittiğinde eli yüzükleri koyduğu cebine gitmek üzereydi. Aman tanrım, bu da ne diye düşündü Digory. İtfaiye arabası mı? Acaba yangın nerede? Aman tanrım, buraya geliyor. Bu o.
Onun kim olduğunu söylememe gerek yok. Önce arabayı gördü. Sürücü yeri boştu. Arabanın üstünde ayakta duran, araba bir tekerleği havada, hızla köşeye dönerken büyük bir ustalıkla kendini dengeleyen Jadis, Kraliçeler Kraliçesi, Çarhın belası Jadis vardı. Bütün dişleri görünüyor, gözleri ateş gibi parlıyordu. Uzun saçları arkasında bir kuyruk yıldızın kuyruğu gibi dalgalanıyordu. Atı acımasızca kırbaçlıyordu. Hayvanın burun delikleri kıpkırmızıydı ve iri iri açılmıştı. Ağzının iki yanı köpüklerle kaplıydı. At sokak lambasının direğini sıyırarak sokak kapısına doğru delice koştu. Sonra şaha kalktı. Araba direğe çarparak paramparça oldu. Cadı tam zamanında mükemmel bir sıçrayışla atın sırtına atladı. Sonra eğilerek atın kulağına bir şey fısıldadı. Bu sözler onu sakinleştirmek için değil de delirtmek için söylenmiş olmalıydılar. Bir an sonra at yine şaha kalkmıştı ve kişnemesi bir çığlık gibiydi. Toynakları, dişleri, gözleri ve dalgalanan yelesiyle çıldırmış gibiydi. Sadece usta bir binici onun üzerinde durmayı becerebilirdi. Digory nefes almaya fırsat bulamadan bir dizi olay patlak verdi. İlk arabanın hemen arkasından ikinci bir araba hızla geldi. Onun içinden redingotlu şişman bir adamla bir polis indi. Sonra içinde iki polisin bulunduğu üçüncü bir araba ve ardından ıslıklarla ve alkışlarla bisikletli yaklaşık 20 kişi, çoğunluğu çırak çocuklar, geldi. En arkada ise yayalardan oluşan bir kalabalık vardı. Hepsi koşmaktan kıpkırmızıydı ama belli ki eğleniyorlardı. Caddedeki evlerin bütün pencereleri açıldı ve kapılarında hizmetçiler ya da kahyalar göründü. Eğlenceyi kaçırmak istemiyorlardı. Bu arada ilk arabanın enkazı arasından yaşlı bir centilmen sarsak hareketlerle çıkmaya çalışıyordu. Birkaç kişi ona yardım etmek üzere ileri atıldı. Ne var ki birisi bir yöne, diğeri de öbür yöne çekildiğinden belki de enkazdan tek başına çıkması daha çabuk olabilirdi. Digory yaşlı centilmenin Andrew dayı olduğunu tahmin etmişti ancak silindir şapkası kafasını tamamen geçtiği için yüzü görünmüyordu. Digory dışarı fırladı ve kalabalığa karıştı. "İşte bu kadın, işte bu kadın!" diye bağırdı şişman bir adam Jadis'i göstererek. "Görevini yap memur bey. Benim dükkanımda yüzlerce, binlerce sterlinlik eşya çaldı. Boynundaki şu inci gerdanlığa bak, o benim. Gözümü de morarttı. Daha ne bekliyorsun?" "Evet, morarttı memur bey," diye kalabalıktan biri bağırdı. "Görüp görebileceğin en güzel morluk da bu. Ne harika bir eser. Vay be, amma da kuvvetli bir kadın. Gözünün bütün istediği şey üzerine güzel, çiğ bir biftek koymandır bayım," dedi kasabın oğlu. "Evet şimdi," dedi en kıdemli polis. "Bütün bunlar ne demek oluyor?" Şişman adam, "Sana diyorum ki," diye söze başlamıştı ki başka birisi, "Arabadaki yaşlı herifin kaçmasına izin vermeyin. Kadını o kışkırttı," dedi. Andrew dayı olduğu kesinlik kazanan yaşlı centilmen az önce ayağa kalkmayı başarmış, moraran yerlerini avuşturuyordu. "Evet, şimdi," dedi polis ona dönerek. "Bütün bunlar ne demek oluyor?"
Ben kan diye sesler geldi şapkanın altından. Şapkayı bırak şimdi, dedi polis sert bir şekilde. Bu gülünecek bir olay değil. Çıkar şu şapkayı da gör. Bunu söylemek yapmaktan daha kolaydı. Andrew dayı boşu boşuna bir süre uğraştıktan sonra iki polis siperinden tutarak güçlükle şapkayı çıkardılar. Teşekkürler, teşekkürler, dedi Andrew dayı zayıf bir sesle. Teşekkürler, aman çok fena sarsıldım. Birisi bana küçük bir bardak konyak verse. Şimdi beni dinle lütfen, dedi polis küçük bir kurşun kalem ve çok büyük bir not defteri çıkararak. Oradaki genç kadından sen mi sorumlusun? Dikkat! Diye bağırdı birkaç kişi ve polis tam zamanında bir adım geriye çekildi. At çifte atmıştı ve bu onu öldürebilirdi. Sonra cadı atın yüzüne kalabalığa doğru döndürdü. Atı arabanın enkazından kurtarmak için koşum takımlarını kesmekle meşguldü. Elinde uzun, parlak bir bıçak vardı. Tüm bu süreçte Digory cadıya dokunabileceği bir yere gelmeye çalışıyordu. Bu pek de kolay değildi çünkü ona yaklaşabileceği tarafta bir sürü insan vardı. Öbür tarafa geçebilmek içinse Ketterley'lerin evinde bodrum katı olduğu için evin etrafını çevreleyen parmaklıklar ile atın çifteleri arasından geçmek zorundaydı. Atlar hakkında bir şeyler biliyorsanız ve özellikle o anda o atın ne halde olduğunu görebilseydiniz bunun çok tehlikeli bir şey olduğunu anlardınız. Digory atlar hakkında çok fazla şey biliyordu. Fakat dişlerini sıkmıştı ve uygun bir fırsat çıkar çıkmaz koşmaya hazırdı. Melon şapkalı ve kırmızı yüzlü bir adam insanları omuzlayarak kalabalığın önüne geçti. Memur bey, dedi. Onun bindiği at benim. Hurdaya döndürdüğü araba da benimdi. Birer birer lütfen, birer birer, dedi polis. Fakat zamanımız yok ki, dedi arabacı. Bu atı senden daha iyi tanırım. Sıradan bir at değildir o. Babası süvari birliğinde bir subayın saldırı atıydı. Evet ve eğer bu genç kadın onu kışkırtmaya devam ederse cinayet çıkar. Bırak yanına gideyim. Polis memuru attan uzaklaşmak için iyi bir bahane bulduğuna çok memnun olmuştu. Arabacı bir adım yaklaştı, cadı ise baktı ve pek de nazik olmayan bir sesle "Şimdi bayan, ben atın başını tutayım, siz de inin. Siz bir lady'siniz ve bütün bu kalabalıkla uğraşmak istemezsiniz, değil mi? Eve gidip iyi bir bardak çay içerek sessizce uzanırsınız. Kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz," dedi. Aynı zamanda şu sözleri ederek elini atın başına doğru uzattı. Sakin ol Çilek, sakin ol artık ihtiyar. O anda cadı ilk kez konuştu. Köpek, dedi. Duru ve soğuk sesi tüm diğer sesleri bastırdı. Çek elini soylu atımdan, bana İmparatoriçe Jadis derler.